Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 18 Ekim Şanlıurfa Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Şanlıurfa'da bugün açılış var. Açılışa ben de iştirak edeyim dedim. Nasıl olsa Bursa'nın çok da İstanbul'un çok taliplisi var. Ben dedim İstanbul'a girmeyeyim. İstanbul tahminlerini diğer kanallarda başka arkadaşlarımdan dinleyebilirsiniz. Yani yaklaşık bir iki saatten fazla zaman aldı ama yani şöyle söyleyeyim. Güzel bankolarımız var. Oturursa bence altılıyı çok kolaylarız. Dilimizin döndüğünce gözümüzün gördüğünü anlatmaya çalışacağız. Yani doğuda doğru atı yakaladığınız zaman oyun bulma ihtimali çok yükseliyor. Tabii şablon olarak öyle de belli bütçeyle oyun yapanların ikinci bir bankoya üçüncü ayak içinde yani orayı hafif geçmeye ihtiyacı var. Çünkü karışık ayakları bulmak özellikle Urfa'da daha zor. Urfa neden cazip? Şimdi Elazığ'da karışıktır. Yani önde giden, ortada giden hepsi kazanabiliyor ama Diyarbakır'da genelde geriden gelen atlar kazandığı için Urfa tam tersine. Urfa Bursa pisti gibi öne düşenlerin önde ayakta kalanların kazandığı yarışlar. Diyelim güne birinci koşuyla başladığımızda 1 numaralı Yılma Baba. Şimdi performans odaklı burada baktığımda öne hamle yapacak Yılma Baba bence liderliği alacaktır. Çok da böyle üzerine gidecek at görmüyorum. Olsa bile ikiye bile yatabilir. Yunus Çelikbaş'ın bir zorlamaya gideceğini düşünmüyorum. Bu safkan en ciddi rakip görünen isim 4 numaralı Akkor Ateş. Önde tempoda eğer çok üzerine giderse Yılma Baba'nın bu ikisi için de faciadan dönüş olmayabilir. Ama şöyle de bir şey var. Yani birbirlerinin üstüne gitseler bile geriden gelecek at olmayabilir. Burada benim tercihim 1 numaralı Yılma Baba banko yazma sebebim. Çünkü Akkor Ateş inanılmaz derece sertlik yapan bir isim. Bariyer dibini istiyor. Dışta kaldığı zaman sorun yapıyor. Ama 1 numaralı Yılma Baba daha ele tabi bir isim. Şanlıurfa yarışlarında daha klas isimleri geçmiş, geçirmiş bir isim. Hal böyle olunca ben fazla lafı uzatmadan 1 numara Yılma Baba'yı günün ilk bankosu olarak yazdım. Altılı Ganyan'ı cazip bir açılışta gitmek istiyorum. Gelelim günün ikinci ana 1400 metre kum pistte yapılacak olan handikap 14 bir yarış. Yani burada 62'lerde değil de 58'lerde olsa net bir banko daha yazacaktım. 1 numaralı You Are Just Fine. Şimdi ikinci yarışında Maiden'dan çıkan Özbelge Ekürüsü'ne bu safkanın geldiği gün ben altılıyı bulmuştum. Son ayakta Vedat Abiş'le kazanmıştı. Şimdi bu safkan muhtemelen bir tendon yaşadığını düşünüyorum. Yani çünkü at satılmış bariz bir şekilde. Ama burada bu at kadar ayağına seri bir isim yok. Yani Halil İbrahim Akkaya bu istesin. Bu at startla birlikte zaten 3 start çekmiş, net liderliği alır. Ve koştuğu gruplara baktığımızda Buradakilerle uzaktan yakından mukayese edilmeyecek kadar iyi gruplardan gelen 1 numara You Are Just Fine. Bence Halil İbrahim Akkaya liderliği alıp atı bir ilk 400'e kadar şöyle 2 boy 3 boy yapıp bir kantarmayı alıp dinlendirip viraj dönüldükten sonra atı salsa bence 62 kilo da olsa burada gelecek bütün atlara direnecektir. Kazanması normal sonuç olur. Benim alternatif bankom. Ama kilosundan dolayı biraz çekindim. Yalan söylemeyeceğim. 3 numaralı Ogibor yine İzmir tarafından gelen bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Orta mesafe yarışları etkili koşuyor bu isim. Bu safkanın yanına sonra 4 numaralı Russell Crown diyeceğim. Sonra 2 numaralı Hunter Cavalry. Bu da Kurtel'den çıkma bir isim. Son bir yarış gösterdiler. Etkili bir yarış gelebilir. Sonra 7 numaralı Hand of the King diyeceğim. Bu safkana son çim yarışında Adana'da bile şans vermiştim. Bu da ayağına seri bir isim ama daha çok böyle tempocu bir isim. Sıralama bir alternatif banko 3, 4, 2, 7 şeklinde burayı geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Tuttuğunuz isimler varsa ekleme yapabilirsiniz. Gelelim günün 3. ayağına. Şartlı 4 bir yarış 2 yaş İngilizlerin. Benim burada yine bir bankom var. 1 numaralı Fire and Power. Yani şimdi bu safkanın özellikle son kazandığı yarışa baktığımda çok iyi duruma gelmiş. Çok ele tabi bir isim. Çok iyi bir derece çıkarmış Elazığ olarak. Bence Urfa'da daha etkili koşacaktır. Ön gruba çok akarak gelen bir isim. Virajla birlikte yarışı koparmasını bekliyorum. Burada rakiplerine baktığımda Aziz Geçgelin gibi yani açık söyleyeyim burada yıkmaya giden varsa bir önceki ayak alternatif ya ben burada yıkmaya gideceğim diyen varsa önce Ferit'in bindiği at değil de 4 numara İşkodralı. Bence arası olmasa bu safkan hakkında farklı konuşabilirdim. Çok çabuk hızlanabilen bir isim. Ayağı çok çabuk ama ben dediğim gibi burada baktığımda aşağıdaki safkanların boşluğu yukarıdakilerden iyi olanların arası beni burada 1 numaralı Fire and Power'a net bir beyaz bayrak aynaya götürdü. 6 kulvar çeken bu safkan startla birlikte liderliği alırsa viraj avansı dönerse geriden gelen bütün ataklara direnerek kazanır. Gün özelinde benim ikinci bankom. Gelelim günün 3. ayağına 2000 metre kum pistte yapılacak olan Handikap 14 yarışta. Yani burada 5 numaralı Nicolas Mati. Vallahi şimdi yeni dikkat ettim. Ferit biniyormuş. Yani burada performans odaklı baktığımda ele avuca sığan tek isim. Yani burada öne alabileceğim bir isim tek 5 numaralı Nicolas Mati benim favorim. Son Adana kumunu çok beğendiğim 7 numaralı Sasha Gör. Biraz erken hamle yaparsa farklı bir netice elde edebilir. Sonra 3 numaralı Zertas grubun kalite isimlerinden bana göre 3. sıradan şans verdim. 2 numaralı Kara Kara zaman zaman etkili koşuyor. Grup çok uygun. Sonra 4 numaralı Anadolu Prensi. 5, 7, 3, 2, 4 ama geniş kurgularda ayrımsız hepsi yaptım burayı. Dediğim gibi yani bu atlara baktığımda son 10 yarışlarında bir tanesinde mi iki tanesinde birincilik var. Biri Nicolas Mate'de, diğeri de Kayralı Ara'da. Onun dışında gerçekten kazanan at yok. Zor bir yarış günün 4. ayağı. Gelelim günün 5. ayağına, 1400 metre kum pistte yapılacak olan şartlı 2 bir yarış. Yani handikap 13'ten sonra gelen bir yarış. Yani bu da üst gruplarda kazanamayıp şartlı 3'lerde, şartlı 4'lerde, handikap 14-15'lerde barınamayan isimlerin geldiği yarış burası. Burada da işin açıkçası biraz zor bir yarış. 6 numaralı Göl Yanı'yla başlayacağım. Tipik bir Kaysbert. Çim yarışlarından sonra bu safkan el değiştirmiş, getirmişler buraya. Ters bir yarışa imza atabilir önde liderliği alırsa. Benim favorim bu safkan en ciddi rakip 4 numaralı Nevzat Tay diyeceğim. Son yarışlarında kımıldama olan Ankara'dan gelen bu safkandan ters bir yarış gelebilir. Sonra 3 numaralı Güven abi. Bu 3 ismi bir adım öne aldım. Sonra 1 numaralı Çetin Şah. 6, 4, 3, 1 küçük kurgulara yeterli ama geniş kurgularda ben burada da riske girme taraftarıyım. Ben burayı da kapattım. Yani yukarıda 8 at, burada 7 at. Bence makul 2 tane banko verdik. Kapatalım bu Araplardan riske girmeyelim arkadaşlar. Gelelim günün son ayağına. Şartlı 19 Maiden'ın bir versiyonu. 1400 metre kum pistte yapılacak olan bu yarışta 6 numaralı Baba Dizler. Son yarışında düzlüğe etkili gelen bu safkan Necmi Altın binmişti o gün. Bugün neden yok anlamadım işin açıkçası. Necmi at mı bilmiyor burada. Baktığımda da göremedim. Üzerinde Mehmet Ali Akgöbek var ama yani ben Ekürüs ile birlikte fark yaratabileceğini düşünüyorum. Özellikle son yarışındaki 1.28'i ve ele tabi duruşu muhteşemdi. Eğer apranti acemilik yapmazsa 6 numaralı Baba Dizdar günün son ayağını kuponunu getirmek isteyenlerin cazip bir alternatif tek olabilir. Bu safkan ek ciddi rakip yazacağım isim yarışın haklı favorisi 2 numaralı Tolkun. 6-2 6'yı banko yazmayanlar yanına 2 Tolkun'u yazıp rahat bir yarış nispeten izleyebilir ama dediğim gibi bu yarış biraz ön grup arkası bekleme yapan çok safkan var ve beklenen yığılma olursa o zaman dışarıdan sprintle gelmesini beklediğim isimler var. Bunların başında da 3 numaralı Barbaros Han gelecek. Bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Sonra 1 numaralı Akolhan Ferit Yardımcı tercihi var. Bence yine etkili olacaktır. 4 numaralı Ertuğrul Baba yazdıktan sonra küçük ve orta ölçü kurgulara bence bu 5 at yeterlidir. Kuponunuzu bu atlarla sonraya getirebilirsiniz. Ama sürpriz arayanlar varsa ben 7 numaralı Gelidonya Fener'inin daha gücünün olduğunu düşünüyorum ama Gürek'e ne kadar idare edebilecek bu safkanı merak ediyorum. Sonra 9 numara Kilit'te bu safkan ayağına çok seri bir isim. Virajla birlikte iki boyu yapabiliyor ama düzlükte bazen kesiyor. Antalya'dan alıp atı getirmişler Urfa'ya. Ters bir yarışa imza atabilir. Son sıradan da 10 numaralı Yürek Aslanı diyeceğim. Sıralamam 6 alternatif bankom, 2 enci ekibi, 3, 1, 4 küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli bu sıralama. Geniş kurguda bomba arayanlara 7, 9, 10 şeklinde Şanlıurfa'yı bitirdim. Ben de kendim bu iki tane bankoyla belki bir çılgınlık yapar You Are Just Fine'ı da ilk 3 ayak birleri tek yazıp cazip bir oyun deneyebilirim. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Dediğim gibi çok fazla böyle matematiksel verilerin işlediği bir yer değil Doğu ama doğru da yakaladığınız zaman sizi ikramiye götürebilir. Şimdilik benden bu kadar. Akşama Bariyer Dibi yayınında olacağız. Müsait olanlar yarın Ankara için Bariyer Dibi yayınlarında bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.